E, son olarak şunu sorayım sana çünkü kayıt da var biraz sonra.
Hı hı.
Ee, şarkıcının kulaklık takma, çıkarma ne kadar açacak, aç, açmalı mı? Tamamen kapatmalı mı kulaklığını, kulaklarını? Çünkü bu en çok sorulan sorulardan biri açıkçası.
Ee, anladım.
Çünkü kendini içeride, çünkü stüdyoda kişi kendini maalesef hasarlı duyuyor.
Evet, anladım.
Bir türlü e, alışkın olmadığı şekilde duyduğu için ne tavsiye edersin?
Evet, aynen. Yani şöyle, bunu kısaca şöyle anlatayım. Kulaklıkla şarkı söylemek gerçekten çok zor. Yani normalde şarkı söylemekten, kulaklık, kulaklıksız şarkı söylemekten ya da boşa hani şarkı söylüyor olmaktan kulaklıkla şarkı söylemek her şeyden önce çok zor. Ee, bunun bunun da e, galiba şöyle bir sebebi var. Sonuçta işte e, mikrofona e, yani solist mikrofona şarkıyı söylüyor. Bu işte milisaniyelerde tekrar kendi kulağına dönüyor. Ama normalde bizim kendi vücudumuz, hani kendi kulağımız bunu bunun çok daha kısa süresinde yaptığı için e, kulaklık takıldığı zaman o sürede bence bir değişiklik olduğu için bu durum e, biraz değişiyor kulaklıkla.
Hı hı.
Kulaklık takmak, işte bir kulağı açmak ya da işte birini tamamen açmak, biraz açmak gibi şeyler bence biraz solistin nasıl rahat etmesiyle, nasıl rahat ettiğiyle alakalı.
Hı. Hı hı.
Yani mesela kimi solist hiç çıkarmak istemez kulaklığını.
Yani tamamen kuralsız bir şeyden bahsediyorsun.
Evet, bizim işlerimizin e, yani birçok aşamasında da zaten böyle hani kesin yargılar, kesin kurallar değil de daha çok e, kişiye, belki kişinin kendi tercihiyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Hani şöyle gibi düşün.
Hı hı.
E, gitar seçimleri, yani çok iyi gitar markaları var ama sonuçta o iyi markaları herkes tercih etmek zorunda değil.
Aynen öyle.
Ya da çok iyi mikrofonlar var ama o mikrofonları yine de herkes tercih etmek zorunda değil.
Kesinlikle.
Tamamen bu e, insanın kendi beğenisi, e, kendi zevki, rahat ed- etmesi.
Hı hı.
E, mesela bir solist iki kulak, iki kulağı da, yani iki kulağına da takıp kulaklığı okuyarak rahat ediyorsa ve böyle iyi performans sergilediğini düşünüyorsa e, bunda bir sakınca yok.
Ama herhalde kulaklıksız kayıt olmuyor.
Yok.
Tamamen çıkararak.
<laughs> Tabii.
<chuckles>
Hani hiç e, şey tamamen çıkarmak gibi bir şey yok.
Evet. Bir de bu meşhurdur yani, e, yani kulaklıktan mikrofona ses kaçması olayı. Yani işte kulaklığın e, duyum sesini çok fazla açıyorsun ve bunun sonucunda artık mikrofona e, gelecek kadar açılmış oluyor. O dengeyle alakalı ne önerirsin?
Evet, evet.
Yani bir kişi kayıt sırasında, stüdyoda kayıt sırasında ne kadar kendini duymalı?
Ya şöyle, işin o kısmı biraz teknik. Yani bu aslında bizim ayarlamamız gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hani bizim kulaklık amfisinden kulaklığa giden sesi gereğinden fazla açmamamız icap ediyor öncelikle.
Hı hı.
Ee, solist arkadaşların birçoğu, özellikle sahne ve canlı performanslardan gelen arkadaşlar genelde şey, şeyi Alışkanlıklarından dolayı daha fazla seviyorlar. Daha yüksek sesle dinlemeyi, daha fazla duymayı, yani kendilerini de altyapıyı da daha fazla duymayı çok seviyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ama hani onların da bir zaman sonra şeye alışmaları gerek- gerekiyor. Bu mikrofonu kullanmaya, o kulaklıkları kullanmaya bir şekilde alışmaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü burası başka bir durum.
Kesinlikle.
Ee, hani tamam onları rahat ettirmek bizim görevimiz. Yani o ne kadar duymak istiyorsa bunu yerine getirmek bizim görevimiz ama hani onlar da biraz şeyi düşünüyor olmaları gerekiyor galiba. E, işin bu teknik kısmını onlar da biraz bir, bir kafada bir pay hani onu şeyi hesaplıyor olmaları gerekiyor galiba. Hani bize yardımcı olmaları gerekiyor biraz, öyle söyleyeyim.
Herhalde anlıyorum. De- demek ki bunun için de epey bir tecrübe gerekiyor.
Evet, yani stüdyo mikrofonu kullanmak, o kulaklıkla şarkı söylemeye alışmak, kendini her şeyden önce kendinin tamamen ne yaparak iyi performans gösterdiğini tespit etmek ciddi bir tecrübeden geçiyor.
Hı hı. Zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz Özgün.
Ne demek?
O zaman sizi Neumann'la baş başa bırakıyoruz. <laughs> Sevgiler.